Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life oynayacağız. Bildiğiniz gibi ünlü bir oyun Streamer Life. Yayıncılık oyunu. Yayıncı oluyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Farklı bir oyun geldi. Hepinize merhabalar diyorum. Tekrardan birlikteyiz. Hep araba araba yeter artık değil mi? Bir de farklı bir oyun oynayalım. Devamı gelmesini isterseniz 5 like yeterli. Farklı bir oyun isterseniz 10 like yeterli. Abone olup bildirimleri açıp like da atmayı unutmayın. Özellikle şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki araba tarzı videolarımı izlemek isterseniz kanalıma gidebilirsiniz. Driving Empire'da şu anda 3 tane videom var. Artık videomuza geçelim diyorum ve başlıyorum. Öğreticiden açtım. Ben açmadım, kendisi açtı. Hey. Streamer Life'a hoş geldin. Bu öğretici size nasıl oynayacağınız konusunda rehberlik edecek. Bu öğretici evet. İlk olarak PC'ye git diyor. Kapatmayalım hadi. Ha evet. Streaming, do you need money first and earn games and job seek. Job seek istiyor. Yani iş araması. Sonraki bir dondurma salonunda iş bul. Dondurma. PC. Şimdi PC'nizi otelden çıkın, buz kreminin salonuna gidin. Otelin solunda ve en az 100 dolar alana kadar çalışın ancak daha iyi demiş, bitirmiş. Tamam. İşte kapatalım. Tamam. Pardon. Çıkalım. Enerjimiz var ama devam edelim. Ice cream. Solda demişti. Solda. Tamam. Çalışalım. Çalıştık.
Yeterli enerjim mi yok? Tamam. Sonraki diyelim. Daha fazla paran gerekiyor diyor. Ha pardon. Biraz paran olduğuna göre PC'ni bin diyor. Hemen PC'mize gidelim. Şimdi browser'dan click Ezbank, tarayıcıdan Ezbank'a tıkla diyor. Hemen Ezbank'a gidelim. Burada. Hemen sonraki click on Manage Funds, en az 99 dolar para yatır diyor. O zaman 100 dolar yatıralım. Tarayıcıya geri dön. Play Steam'e tıkla diyor. Play Steam. Nerede? Ben mi göremiyorum? Play Steam yok mu? Ha. Ya Play Game ne? Nasıl yani? Ben bulamadım mı şimdi Play Steam'i? Play Steam nerede? Play Steam. Nasıl yani? Arkadaşlar ben mi bulamıyorum? Yoksa Play Steam yok mu? Şimdi paranlar. Arkadaşlar Play Steam yok. Bir saniye, bu muydu? Ya.
Kanalın adı ne olsun? IEG Codes 6 Kaydol. Şunu bir arkadaşım Steam'e tıkla diyor ve indir diyor bana. Şimdi indirmesini bekliyoruz. O sırada birazcık bilgisayarı kurcalayalım. Ya tamam. Al şunu şuraya. Bu olsun. Sonraki Play Game'e tıklayın ve indirin. Evet artık yükle hadi. Bilgisayarımız çok yavaş. İndirilmesini bekliyoruz evet. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Ya şu tarayıcıda bilgisayar satan böyle market yok mu? PC Pro var. Aa, evet. PC. Yeni PC 1 milyon, regular PC, temel PC, en eski PC. Böyle temel PC ya da oyun PC alabiliriz. Bak yani yeterli para yok. He. Şimdi güzel. Şimdi Play Game'e gir diyor. Girelim. Click the Tower. Hack Kulesi. Satın al ve kur.
Evet arkadaşlar, tekrardan indirilmesini bekliyoruz. Bara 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 bere bere bere. Bara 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 bere. Bara bara bere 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 bere. Bara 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 bere bara bere. Bilgisayar yardım ver. Var var var. Evet arkadaşlar, %55. Arkadaşlar sizce bu oyun güzel mi? Yorumlara atın diyeceğim ama yorumları açamadım. Bakacağım. Eğer yorumu açabilirsem yoruma yazın. Değilse beğenmediyseniz dislike atmayı, beğendiyseniz de like atmayı. Pardon. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like. Arada kaldıysanız da like atmayı, hiçbiri değilse de like atmayı, hepsi ise abone olmayı unutmayın. Unutmadan. Hepsi olmak zorunda değil abone olmak için. Artık indirdim. Hadi stream now. Open the R stream and K field and K. Ben can stream and bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Hala bir şeyler yazıyor. Oh tamam. Şimdi önce R Street'i Steam'i açıyoruz. Akışın anahtarı. Hack Kulesi. 144p. Başlattık. Enerjim düşükmüş. O yüzden önce uyuyacağız. Daha iyi yatak almak için Home Furnish. Otelin sağında diyor. Tamam, gideriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. You can buy food and drink streaming. Saat 7'de bilmem ne bir şeyler diyor.
Peace and Game 12 arası git diyor. Çin iyi meslekler diyor. Çin restoran diyor. MC Dollars diyor. Ya arkadaşlar bir yayın açamadık. 12 dakika oldu. Anladık, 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 anladık. Yayın akışı başlat. Arkadaşlar niye yayın başlatamıyorum? Ha doğru. Aklıma geldi. Tamam, tamam. Yazanların yeni aklıma geldi. Sağ tarafa gitmeden önce birazcık çalışalım değil mi? Koş koş hadi hadi hadi. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Burası yatakçı herhalde. Otelin sağında diyordu. Selamun aleyküm. İş diyor. Ha, home fish diyor. Buradan yatak alacağız herhalde. Evet, yatak. Dükkan. En kötü yatak. Kötü yatak 10.000 lira. Normal yatak 20.000 lira. Oo. Oho, ben elveda. Öbür işler muhtemelen karşı tarafta. Aha. Burada çocuk parkı var. Hadi akıcı yaşam diyor. Hayır, önce uyuyalım, önce uyuyalım.
Uyuduk, tamam. Akışı başlatır mısın? Tamam. Biraz daha dışarı çalışalım. Ama ondan önce önce iş bulalım. Daha iyi bir iş. Hemen tarayıcıya açıyoruz. İş araması diyoruz. Tecrübem 28. Tecrübem yetmiyor. Şu MC Dollars çalışanına gitsem var ya, çok iyi olmaz mı? Aldık gene dondurmacıları. Arkadaşlar 2 gittik 28 oldu. 50 olması için 2 kere daha gitsek böyle. Full enerji. Full enerji. Hemen gidip uyuyalım. Bayağı da para var bizde ha. Bayağı da para var. Bayağı. Hadi mışıl mışıl uyuyalım birazcık daha. Arkadaşlar bence burada videoyu bitirelim. Zaten 17 dakika oldu. Bu tarzda videoların devamını gelmesini isterseniz 5 like yeterli. Like atıp abone olmayı, bir sonraki video için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.